Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Mundo aldım arkadaşlar. Destek geldi. Mundo çok oynamak istiyordum aslında, solo seçmiştim ama oyun destek attı. Desteğe Mundo aldık. Bakalım arkadaşlar, A D C'miz de Zed, o da bilmiyormuş çok bir şey. Ee, A D C destek Mundo ve Zed olarak inanılmaz troll olduk ama vallahi bir şeyler yapacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Ben açıkçası güçlü olduğumuzu düşünüyorum. Umarım elimizden geleni yapacağız bakalım. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada desteklerinizi bekliyorum. Sizler için farklı farklı şampiyonların gameplay'lerini sunmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince A'dan Z'ye serimizin de yeni videoları geliyor arkadaşlar. Lütfen onları da izlemeyi unutmayın. Evet şimdi arkadaşlar, Ezreal çok güçlü bir şampiyon zaten. A D C olarak Rakan da iyi olmuş. Ancak biz de e, destek olarak bence çok iyiyiz. Çünkü Mundo biliyorsunuz ölümsüz yani. Çok güzel tanklarız. Zed de çıkar aradan A D C'yi falan. Bakalım. Güzel olacak diye düşünüyorum yani arkadaşlar. Çok da kötü diff yemeyiz diye düşünüyorum. Şunu bir alayım ben. Ee, bunu kaçırma yalnız Zed. Tamam. Ee, bunu da kaçırma. Ben tanklıyorum. Sen al kanka. Güzel. Sen kaçırsan ben alacağım ama. Çok kaçırdım milyonu arkadaşlar. Bu büyük milyonu vermeyelim. Güzel. Yakaladık, gel gel. Yakaladık aslında be. Tamam. Ben ölmeyeyim. Flash atacağım. Öldü o da. Çok güzel. Kill'i Zed aldı ama sıkıntı yok arkadaşlar. Asist yazılmadı bize. Niye yazılmadı? <laughs> Ne alaka bilmiyorum. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Güzel. Zed'in kill alması güzel oldu. Yani asist Rakan'a vurduk, Rakan'a. Ezreal'a vurmadık. O yüzden gelmedi asist büyük ihtimal. Ee, bakalım bu ne arkadaşlar? üç top. He tamam. Tamam tamam. Kullanamıyoruz şu an zaten. Evet. Şu an kullanırız. Bastım. Bakalım. Çok güzel vuruyor kuleye. Plate olarak. Bayağı etkili arkadaşlar. Bunu ben midde yapmıştım bir önceki videoda. Çok iyi bir drop bu bu arada. Evet, minyon da aldık. Çok güzel plate geliyor. Gördüğünüz gibi şu an plate olarak ve aldığımız şeyler olarak güzel öndeyiz yani. Evet, Morde de öldürdü orada, güzel. Fena gitmiyoruz. Bakalım arkadaşlar. Nasıl bir maç olacak. Mundo ile umarım ee, güzel şeyler yapacağız. Bayağı bir full tank çıkacağım zaten arkadaşlar. Biliyorsunuz Mundo'nun olayını. Ustalığımızda beş seviye Mundo ile bayağı yükseğiz. Çok güzel. Minyon aman kaçırmayalım. Bir beş seviye olsam çok güzel olacak. Çok güzel. Oo, Ezreal çok vurdu. Şunu bir alalım. İtem çıkabilirse güzel olur arkadaşlar. İtem böyle bu arada bu arada. Çelik yürek hani güzel olur.
Evet. E, ama girmeseydim mi kendi başına? Hadi bir de tutuştur atayım senin için ama yani beni de öldürecek. Çok büyük hata aldı arkadaşlar. Yani ne alaka orada girdi. Kendi başına durduk yere. Sen Zed'sin. Adam <laughs> A D C'si, Ezreal desteği, rakam var falan. Çok yanlış. Zed'den yanlış bir hamle. Sıkıntı yok. Toparlarız. Zed'cim sorun yok. Takım oyununda biz de. Sen, sen rahat ol. beş seviyede olduk. Güzel. iki iki durum. <clears throat> Bütün killer bizden mi çıktı? Yok. E, Morde de aldı. Doğru. Valla <laughs> şansımıza bu koridor şu an hareketli bayağı. Orada bir şeyler oluyor. Ama şu minyonları kaçırma Zed'cim. Çok kaçırıyor minyon. Acayip kaçırıyor. Tamam bak Rakan'a güzel vuruyorum şu an. Gel şuraya Ezreal'a. Tamam. Güzel. Ee, Base'e döndü Ezreal. Biz şuradan Rakan'a güzel. E aslında Zed'in, bunları Zed'in yapması lazım arkadaşlar. Benim değil. <laughs> Zed hiç vurmuyor yani. Tamam onu aldı. Tamam. Vur kuleye, vur kuleye, vur kuleye. Ben ultimi kullanacağım kuleye vurmak için arkadaşlar. Plate almak istiyorum. Güzel aldım plate'imi, gidiyorum. Yaklaşırsa öldürürüz bu arada. Zed'in de ultisi var. Aslında atar şu an. Atması lazım. Öldürür yani. Zed'in. Çok rahat bir şekilde. Ya Zed seni orada biliyorlar sanki. <laughs> Orada tek yeme. Güzel. Atladı bakalım. Tamam çok güzel. Asistimizi aldık. Bunu da keser miyiz diye düşündüm. Tutuştur falan bıraktım ama geliyor. Çok iyi, çok iyi. İşte bu, bundan bahsediyorum be. Bu işte ben tanklayacağım, sen vuracaksın kankam. Budur. İtemimiz de bitiyor ama ben şuradan biraz daha plate almak istiyorum arkadaşlar. Flash'ımız da var hazır. <laughs> Kimse yokken destek bile, yani destekken bile plate hastasıyız yani. Vuralım arkadaşlar. Böyle bir zamanlar bir daha zor denk gelir. Ormanı gelecek, cart gelecek, curt gelecek falan. Çok iyi. Diğer plate de alsak güzel olurdu. Çok iyi. Ezreal'a biraz daha vurduk. Gelsin bakalım hadi. Gel hadi gel gel gel. Biraz yemlemeye çalışacağım. Gelir mi acaba? Gelir mi? Hadi Ezreal. Saldır. Ezreal'ı öldürüyorum bu arada. <laughs> Mikroplu baltamla öldürüyorum yani. Vallahi öldürüyorum. <laughs> Çok iyi. Bunu da öldür. Bunu da öldür.
Çok iyi. Bunu da öldürdük. <laughs> Güzel. Vallahi süper oynadık arkadaşlar. Ezreal'ı çok iyi öldürdük orada. Şurada büyük minyonu alalım. Çok iyi. Buradan kuleyi açarsak ilk kule galiba. Gördüğünüz gibi aldığımız plate'ler ve ilk kuleyle müthiş bir başlangıç. Yani rakibi F F'e sürükleten bir oyun, yani gameplay şu an. Müthiş oynuyoruz. Çelik yüreği bir alalım. Hemen ayakkabıyla çıkalım. Ee, büyü direnci gerekli mi şu an diye bakıyorum. Büyü direncinden önce bence de aynen. Bunu bir alalım biz. Güzel. Şöyle mid'e doğru bir gidelim. Bakalım mid'de neler oluyor. Ultimiz de geliyor hazır. Şöyle takım oyununa yavaştan katılalım arkadaşlar. Mundo'yuz biz. Mid'de güzel aldık orayı. Alamete yardım eder miyiz? Ederiz. Ee, Morde aldı ama sanki ya aynen. Mid'e dönelim de mid'e alabilirsek mid'e alalım. Aldık mid'i. <laughs> Arkadaşlar ne kadar çok vuruyoruz görüyorsunuz kuleye hani. Mundo'nun böyle bir özelliği daha var. Çok iyi. Kuleye de bayağı vuruyor. Vur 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 kuleye. Graves ne yapıyor orada? A F K galiba Graves. Yo değil. Çok iyi. Aç burayı da kanka. Ben tanklarım, hiç sıkıntı yok. Kes bunu da kanka. Of! Arkadaşlar kule altı falan. O rakibi çok ezmişiz bu arada. <laughs> Rakibi bayağı ezmişiz yani. Şu aralar çok iyi önde gidiyoruz ya. Vallahi her attığım maçta takım çok iyi oluyor. Rakibi eziyoruz falan. Böyle şeyler denk gelmez ya Wild Rift'te. Allah Allah. Şu aralar bir şanslı gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi maşallah diyelim. Hep biz mi kötü olacağız arkadaşlar? Hep ilk, yani ilk attığım videolarda o kadar sinir bozucu takımlar geliyordu ki sürekli ben iyi oynuyorum. Takımın tamamı kötü oynuyordu. bir ve dokuzlar falan. yetmişti artık ya vallahi. Nereye geliyor bu Graves? Evet o da öldü. Çok iyi. Aa, Orianna bıraktı. Burayı da tanklarım. Nexus'u da tanklarım. <laughs> Ezreal da hala orada. Evet arkadaşlar rakip sağlı zaten. Video buraya kadar. Aa, ölüyorum. Bitirin. Bitirin. Bitiriyorum. Bitirdim. <laughs> Son vuruş. <laughs> Evet arkadaşlar videoyu beğendiyse beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.